Herşeyden öte sevdik biz seni, Göztepe'miz sen çok yaşa. Zaten o son cümlesi bence Beste'nin hikayesini tamamen anlatan bir cümle. Ee, biz burada ailemizden, yeri geldi e, cebimizden feragat ederek bir Göztepe'ye gitme yolunu bir şekilde başardık. Yani bir şekilde onu kafaya koyduk, o bir davaydı bizim için ve bunu yerine getirdik. Bu bir çileydi o yıllarda. Gerçekten yani bakıyorsun bugün şimdi bir deplasmana gidiyorsun, amatör kümedesin, e, açlıktan titriyorsun, çocuksun, ne bileyim ailen hakkını helal etmiyor. Gerçekten bunlar mesela benim özelimde yaşadığım şeyler. Benim annem ağlamıştı hüngür hüngür. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Ee, neden? Çünkü bu yolların kazası da var, belası da var. Yani biz bunları da yıllarca gördük. Onlar da el bebek, gül bebek evlat büyütmek istiyorlar kendilerince. Tabii ki haklılar ama bizim e, o geceleri uykumuzu kaçıran şey sabah nasıl olur da yola çıkabilirim, nasıl olur da Göztepe'ye gidebilirim kavgasıydı. Yoksa orada yenmek, yenilmek falan bunlar tamamen işin hikayesiydi. Ve biz bu çilelerden çok keyif alarak büyüdük. Öyle bir nesiliz. Beste de insanlar, yani benim dışımda bütün bu yola baş koymuş insanlar hepsi kendi hayatından bir hikaye buldu. Yani o çilelere güldüler. Dediler ki, Beste de zaten biraz onu anlatıyor aslında. Evet biz bunlar bunlar bunları yaşadık ama bir şekilde Göztepe'ye gittik. Göztepe'miz sen çok yaşa diyorlar aslında.